Evet sevgili seyircilerimiz, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programımızın bu bölümünde, programımızın başında da söylediğim gibi çok değerli bir konumuz bizlerle birlikte. Bornova Reiki Merkezi'nden kişisel gelişim uzmanı, aynı zamanda Reiki Master ve aile dizimi terapisti ve danışmanı Özlem Demir'le birlikteyiz. Meleklerle ilgili konuşacağız. Öncelikle diyoruz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Merhabalar.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkürler ben değilim. Evet, melekler dedik ama isterseniz melek nedir öyle başlayalım mı, ne dersiniz?
Olur, başlayalım.
<laughs>
<laughs> Enerjisi çok güzel. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Değişmiş. Çok güzel olmuş.
Evet, stüdyomuz değişti.
Evet, her yerde mor var.
Mor, evet.
<laughs> Değil mi?
Enerji.
Meleklerin rengi. Aynı zamanda paranın rengi.
Oo, evet. Çok güzel.
Mor. Evet.
Onu da öğrenmiş olduk. <laughs>
<laughs> Bereketin rengi. Evet hocam.
Evet.
Ee, Rabbim bizi yaratırken e, harika enerjiler de yaratmış. Sadece kullarını vermemiş. Melekleri de yaratmış. Ve insanoğluna elçi olsunlar diye yaratmış.
Gerçekten meleklerimiz var yani.
Evet var.
<laughs>
<laughs> Ama e, Adem ve Havva'yı yarattığında demiş ki meleklere, hadi bakalım secdeye buyurun onların karşısında. İblis baş meleklerimizden biriymiş, şeytan. Demiş ki bu çamurdan, etten, kandan olan Adem'le Havva'ya ben niye secdeye gireyim demiş. Ve o gün meleklikten atılmış. Şeytan olmuş.
Evet.
Evet, tabii ki Rabbim isteseydi <laughs> onu şeytan olarak kalmasına izin vermezdi, değil mi? Hepimizin sınavı olmuş şeytan.
Doğru, doğru.
İblis. Şeytana uymamak, değil mi efendim?
Doğru.
<coughs> Peki diğer baş meleklerimizin isimleri nelermiş?
Evet.
Mikail meleğimiz bizi kötü enerjilerden korurmuş.
Evet, biliyoruz.
Rengi nazar boncuğu mavisiymiş. Evimizdeki kötülüklerden, üzerimizdeki negatif enerjilerden, nazardan, her türlü kötü enerjiden. Bir tane daha meleğimiz varmış ki o da Cebrail meleğimizmiş. Cebrail meleğimizin görevi de iletişim meleğiymiş. Yani bizim beşeri ilişkilerimizi düzenlermiş. Hatta sınava girerken öğrencilerimiz için Cebrail meleğini kullanıyoruz. Sınavları, işte sunumları, iş görüşmeleri harika geçsin diye.
Aa, çok güzel. Evet.
Bir meleğimiz daha var ki doktorların yani cerrahların omuzlarında şifa verilmiş. O da İsrafil meleğiymiş. Rengi de zümrüt yeşiliymiş. İsrafil meleğimiz, şifacı meleğimiz, hastalıklarımıza iyi gelen. Bir de var ki Azrail meleğimiz ruh bedenden çıkınca bize eşlik eden, rehberlik eden, nereye gideceğimize dair rehberlik eden meleğimizmiş.
Evet.
Azrail meleğimiz.
Evet.
Dört tane baş büyük baş meleğimiz varmış.
Evet.
Evet.
Ama şey e, duyuyoruz yani etrafta değişik isimler de var.
<laughs>
Hani e, söylememiz ne derece doğru bilmiyorum. Ariel, Uriel, Samuel.
Evet. <laughs> Şimdi biz Müslümanız elhamdülillah, değil mi?
Evet, tabii ki elhamdülillah.
Evet, dinimiz İslam dini.
Evet. Evet.
Ee, bize indirilen, gönderilen meleklerimiz Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail.
Evet.
Şimdi e, bizim dinimize göre İsimleri bunlar. Ben Müslüman olduğumuz için yani onay <laughs> vermiyorum Michel deyip ya da Mikail'e Mişel demenin anlamının olmadığını. Ama tabii ki diğer dinlerde Tanrı tek olduğuna göre, Allah bir tane olduğuna göre herkesin inancı dinine göre isimlendirilmiş. Tabii e, ben isterim ki herkes biz Müslüman olduğumuza göre kendi dinimizde seslenelim meleklerimize diyorum.
Evet, yani meleklerimizden bahsetmiş olduk. Evet, dedik ki sevgili seyirciler, meleklerimiz gerçekten var. Çoğumuz büyük bir güce inanıyoruz ki diyoruz ki evren tabii ki Allah ya da kuantum alanı ve adına ne dersek diyelim ki işte o gücün yardımcıları melekler diyoruz. Özlem Hanım'dan da tabii ki melekler konusunda bilgi alıyoruz. Şimdi soracağız kendisine, onları görebiliyor muyuz ya da görmek için neler yapmalıyız? Özlem Hanım'dan öğreneceğiz. Evet, onları görebiliyor muyuz? Görmek için neler yapmalıyız?
Bu soru bana çok soruyor. <laughs> Yaptığım işten dolayı. Hocam görüyor musunuz? Duyuyor musunuz?
Evet.
Hayır, ben sadece hissediyorum iç sesimle.
Evet.
Tıpkı herkeste olduğu gibi.
Evet.
Yani gönül gözümüzle, kalp sesimizle onları ancak o şekilde duyabiliriz. Öyle gelip de uçuştukları ya da <laughs> bana söyledikleri bir şey yok.
Değil mi? Evet.
Bence kimseye söylemiyorlar. <laughs> İç sesimizle onları tabii ki duyabiliriz.
Evet, bu önemli. Duyabiliyoruz. Siz belki de bir işaret de veriyorlardır mutlaka, değil mi?
Tabii ki. Aa, evet, mesela e, <laughs> tüy, sokaklardaki kuş tüyleri değil mi?
Evet, evet, onu duydum ben.
<laughs> Evet, e, bazı arkadaşlarımız topluyor onları, e, zarflara koyuyorlar.
Evet. Evet. Benim arkadaşım da topluyor, evet.
Ben işaret olarak kabul ediyorum, evet. Gülümseyip geçiyorum, teşekkür ediyorum, almıyorum. Ama bozuk para inanılmaz bir şekilde önüme geliyor. Bereketi temsil ettiğine inanıyorum, evet.
Aa, evet.
Yerlerde çok bozuk para bulurum çocukluğumdan beri.
Evet. Ya almak mı gerekiyor? Annemiz derdi böyle yerde gördüğün zaman parayı alma.
<laughs> Alma.
Evet, evet.
<laughs> Oğlum mesela, anne melekler göndermiş alalım mı diyor. <laughs> Anneciğim küçükse ve demir paraysa al ama büyük paraysa alma diyorum ben, evet.
Al. Alma, evet. Yani almak gerekiyor.
Ben bir kese yaptım, evet, onları topluyorum. Bereket getirdiğine inanıyorum, evet, teşekkür ediyorum ve işaret olarak kabul ediyorum.
Aa, biz de yapalım.
Ve en üzgün olduğum zaman diliminde geliyor bunlar hep böyle bana.
Aa, o zaman e, dikkat edelim biz de.
İşaret olarak, evet.
Çünkü hep görüyoruz ya beş kuruş ya on kuruş.
Evet, <laughs> kabul edin, alın alın.
Fazla görmüyoruz zaten. <laughs>
<laughs> Aa, bir de mesela radyoda çalan bir şarkı.
beş kuruş on kuruş.
O da e, meleklerden işaret olduğunu düşünüyorum ben. Evet, bir konu hakkında konuşuyorsunuz mesela, sohbet ediyorsunuz ve gerçekten rehberliğe ihtiyacınız var.
Gerçekten mi? Aa. Evet.
O sırada şarkıda diyor ki güven diyor sözlerinde şarkının. O konu her neyse ya da kişi neyse ben ciddi bir şekilde bunu kabul ediyorum, inanıyorum da.
Ya çok güzel. Evet. Ya o mesajları iyi anlayabilmek çok önemli ve inanmak, değil mi?
Tabii ki sokaklardaki tabelalar da öyle mesela <laughs> bir sürü şey yazıyor değil mi?
Bu çok önemli. Doğru.
Bir sohbet anında ya da kendi kendinize düşünürken.
Evet, evet.
Ben onu da rehberlik olarak kabul ediyorum.
Doğru. Ya da saate baktığımız zaman işte on beş on beş olduğu zaman ya da on dört on dört gibi.
on bir on bir falan. <laughs>
<laughs> Bunlara hepsi dikkat etmek lazım aslında. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, mesela sekiz bereketin Sembolü sekiz sayısı, yedi mucize, beş aydınlanmış üstadlar gibi güzel güzel.
Evet. Aa, çok güzel. Ay, sizden öğreneceğimiz çok şeyler var. Sevgili seyirciler, vallahi not alın. <laughs> Özlem Hanım bu konuda hakikaten süper.
<laughs> Estağfurullah.
Peki şunu soracağım. Reiki yapanlar da e, meleklerden hani yardım alıyor mu? Bu da önemli bir konu diye düşünüyorum.
Evet, mesela başlamadan önce Reiki üstadımız Mikao Usui mesela kendisi vefat etmiş ve bu dünyada yok.
Hı hı. Hı hı.
Reiki'yi başlarken diyoruz ki Üstad Mikao Usui'nin meleklerinin önderliğinde diyerek başlayabiliyoruz. Ya da sevgili Başmelek Mikail'imizi davet ediyoruz. Ya da işte kişi gerçekten rahatsızsa ve bir hastalığı varsa İsrafil meleğini davet ediyoruz. Sonra da teşekkür ediyoruz. Onları ben gereksiz şeyler için çağırmayın diyorum.
Evet.
Yani <laughs> evet, evet, evet.
Otopark özellikle değil mi? Onu çok duyuyoruz.
O, o gereksiz bir şey.
Evet.
Şimdi arabanı park edeceksin.
Evet ya. Evet.
Meleğin ne işi var orada? Niye sana yardım etsin?
Evet yani hoş bir şey değil.
<laughs> Değil mi? Onu düşünce gücüyle kuantumla halledebilirsin. Gideceğim otopark yerine. Zaten ben bulacağım. Benim için ayırmışlar diyebilirsin.
Değil mi?
Yani meleklerimizi gereksiz şeyler için bence rahatsız etmeyelim. Öyle bir şey yok yani.
Yok.
Öyle bir dünya yok bence.
Peki melek koçluğu var mı? Melek uyumlaması var mı? Böyle bir şey var mı? Bunu da duyar olduk ama.
Evet, bu, bu soru da gerçekten danışanlarım tarafından soruluyor.
Evet.
Öyle bir melek koçluğu falan yok. Yaradan bizi yaratırken zaten omuzlarımıza iki tane eşlikçi melek göndermiş. Hani biz küçükken din derslerinde ne diyorlardı? Amel defterimiz var, günahlarımız ve sevaplarımız, değil mi?
Evet, evet.
Ne demek melek koçluğu? Kim bize koçluk yapacak, meleklerle iletişim kurduracak? Öyle bir dünya yok bence.
Yok.
Hayır. Yaradan zaten onları bize, evet kimse kanmasın lütfen, melek uyumlaması diye bir şey de yok.
Ay, kimse kandırmasın. Evet.
Yani ne demek uyumlamak? Rabbim bizi onlarla göndermiş zaten, bize yardım etsinler diye. Siz yeter ki inancınızı ve maneviyatınızı kaybetmeyin.
Bu çok önemli.
Allah inancınızı kaybetmeyin.
Evet.
Mesela bir soruda meleklerden mi isteyeceğiz Allah varken? Tabii ki Allah'tan isteyeceğiz ilk önce.
Tabii.
Yaradan'dan isteyeceğiz.
Elbette, elbette.
Sonra ben şöyle diyorum mesela, Allah'ın izniyle diyorum ve meleklerimin aracılığıyla diyorum.
Evet, değil mi aslında? Evet.
Yani ve orada işte hani gel şunu Mikail, gel İsrafil, öyle bir şey değil.
Yok.
Zaten konuyu bilmiyorum. Melek bize yardım edilmek için gönderildiyse bizim neye ihtiyacımız olduğunu eminim biliyordur. Değil mi?
Evet. Biz Allah'ından isteyeceğiz.
Kılavuzluğa gerek yok.
Melekler de aracı olacak, yardımcı olacaklar.
O kadar. Aynen. Allah inancımızı kaybetmeden, melekleri abartmadan hayatımızda evet kullanabiliriz, çağırabiliriz, yardım isteyebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki. Ama makul isteklerde tabii.
Tabii abuk sabuk şeyler değil.
<laughs> O da çok önemli. <laughs> O da tabii ki çok, evet.
<laughs> Koçluk değil, meleklerle inanarak onları hayatımızda çağırarak kullanabiliriz diyorum ben.
Evet. Ama işte meleklerimizi çağırırken de doğru bir şekilde çağırmak ve ne için çağırdığımızı bilmek.
Aynen.
Yani herkes mesela şu an e, ekranda bizi birçok kişi izliyor. Aa evet, meleği çağırayım. Çağırma şekli çok önemli.
Evet, bir de zaten kötü şeyler için gelmezler. Tıpkı Reiki'de olduğu gibi.
Evet.
Gerçekten ihtiyacımız varsa ve ne için ne istiyorsak, iyi şeyler için.
İyi şeyler için.
<laughs>
Evet, yani birçok kişi farklı bir şekilde de kullanabilir. Aa, benim meleğim varmış.
Onlar kötü enerjilere giriyor.
Olmaz zaten.
Evet, hep soruyorlar mesela. Reiki için de biz karşılaşıyoruz. Hocam işte şu gelmesin, bu olmasın, şu iş bitsin, ayrılsın. Yok böyle bir şey. Yani e, ne diyelim?
Reiki o kadar güzel bir şey ki sadece güzel enerjilerle çalışıyor ve su akar yolunu bulur misali. Neye ne şekilde ihtiyacımız varsa bize eşlik ediyor.
Evet. Peki melek inancı insana ne kazandırır?
Yani maneviyatı güçlü olan insanlar her konuda başarılı olurlar. Öyle değil mi?
Evet.
Allah inancı.
Evet, evet, evet.
Yani şimdi o kadar değişik şeylerle karşılaşıyorum ki.
Tabii ki, tabii ki.
Bakın çok şey bir şey söyleyeceğim. Ee, bu kesim okumuş ya da okumamış olması fark etmiyor. Özellikle ev hanımları mesela. Allah inancı çok daha yüksek insanlar.
Burada.
Evet. Olur olmadık şeylere inanmıyorlar. Ama maalesef öyle bir kesim var ki e, <laughs> her şeye inanmak istiyorlar. Sihirli bir değnek olsun, aman her şey hallolsun.
Keşke.
Şunu yapamaz mıyız, bunu yapamaz mıyız? Yok öyle bir şey.
<laughs> Yok öyle bir şey.
<laughs> Kader denen bir şey var.
Evet.
Alın yazısı. Yaradan neyse o. Ama Şems ne diyor? Sapaklar var. Seçimler kula kalmış değil mi? Doğru yolu seçmek.
Evet, evet.
Karşıyaka'ya nasıl gidiyoruz Bornova'dan? Otobandan gidebiliyoruz.
Evet.
Bir de eski yoldan gidiyoruz değil mi? Eski yoldan gidersek denizi görebiliriz. Otobandan gidersek de ne olur? Karayolundan gideriz, görürüz.
Evet.
Orada ama gideceğimiz yer neresi? Karşıyaka. Değil mi? Çıkacağımız yer Karşıyaka.
Evet, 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 evet.
Hepimiz oraya gideceğiz.
Evet.
Önemli olan doğru tercihler yapmak.
Evet, evet.
Değil mi? Güzel insanlarla ve güzel bir şekilde diye düşünüyorum ben.
Onun için de evet, evet. Evet. Hep içimizde tabii ki iyilik olması lazım. Bunu da altını çizeyim. Yani kötü düşünceleri beslememek lazım.
Ya biz iyi olursak aslında herkes iyi oluyor.
Evet.
Biz iyi düşünürsek herkes güzel bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz.
İyileri çekiyoruz enerjimizi.
Aynen, aynen. Yani sen kötülük, karma diyoruz mesela değil mi?
Ben hep öyle düşünüyorum.
Karma nedir? Aslında ne ekersen onu biçersin. Haksız mıyım? Şimdi sen hep kötülük yaparsan etrafında hep kötü insanlar olur.
E tabii. <laughs> Evet. Ne yazık ki, ne yazık ki.
Entrikalar varsa.
Aman aman Allah korusun.
Sen dedikoducuysan herkes dedikoducu olur.
<laughs> Evet.
Değil mi çevrendeki? Neydi? Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim mesela.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Evet. Bunu unutmamak lazım.
<laughs> Hem melekler bizim yanımıza gelmez o zaman biz kötü olursak.
Evet, biz iyi olalım ki, evet değil mi?
Bence bize yardım etmezler.
Biz iyi olalım. Melekler de hep yanımızda olsun ve bize hep yardımcı olsunlar.
Evet.
Peki iletişim kurmak kolay mı o kadar meleklerle?
<laughs> Ben çocukluğumdan beri kuruyorum. <laughs> Gerçekten.
Evet.
Aslında rüyalarımızda da rehberlik isteyebiliriz. Şaka bir tarafa. Hani istihare dediğimiz, hani duayla yatıyoruz. E, rüya bilgi almak istediğimizde eskilerimiz öyledir değil mi? Anneannelerimiz, babaannelerimiz mutlaka duymuşuzdur. E, meleklerimizden yatmadan önce rehberlik isteyebiliriz. Eğer sıkıldığımız bir konu varsa ve gerçekten ihtiyaç duyuyorsak, ne yapacağımızı bilemiyorsak yatmadan önce söyleyebiliriz. Sevgili baş meleklerim, rehberlikçilerim ve eşlikçilerim, bu gece rüyama gelmenizi, bana bu konuda rehberlik etmenizi istiyorum diyebilirsiniz.
Evet. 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 Onu da hatırlatmış olalım izleyicilerimize. Peki sınava girecek olan bir öğrenci meleklerden nasıl yardım isteyebilir? Yani aklıma gelmişken.
Evet, anne de yapabilir, anne de yapabilir. Diyelim ki sizin bir görüşmeniz var.
Evet.
O görüşmede ya da çocuğunuz sınava girecek. Şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Evet.
Diyebilirsiniz ki sevgili baş melek Cebrail meleğim, Ee, oğlumun diyelim ki yirmi yedi Aralık iki bin on beş tarihinde gireceği matematik sınavının harika bir şekilde geçmesi için Cebrail enerjini akıtmanı, Cebrail ışığınla yıkamanı istiyorum diyebilirsiniz. Aslında çok küçük bir kalıp.
Evet.
Cebrail enerjini akıtmanı, Cebrail ışığınla yıkamanı. Diyelim ki evimizi temizleyebiliriz.
Evet.
Nedir? Nazar dediğimiz. Hani adaçayı yakıyoruz evimizi temizlemek için, değil mi? Adaçayı kötü enerjilerden arınmak için. O zaman da ne yapabiliriz? Sevgili baş melek Mikail meleğim, evimi nazarlardan, sihirlerden, kötü gözlerden arındırman için Mikail enerjini akıtmanı, bizi Mikail ışığınla yıkamanı istiyorum diyebilirsiniz.
Evet.
Nazar için Mikail, sınav için Cebrail.
Mikail.
Hastalıklarımız varsa diyelim ki ameliyat oldu bir yakınımız.
Evet.
O zaman da ne diyebiliriz? İşte Ege Üniversitesi'nde atıyorum yatmakta olan sevdiğim arkadaşımın, kişinin adını belirterek İsrafil enerjisini akıtmanı, hastalıklarının dengelenip ve şifalanması için İsrafil ışığınla yıkamanı istiyorum diyebilirsiniz. Çağırırken teşekkür edebilirsiniz. Bittikten sonra cümlenizi tekrar teşekkür edebilirsiniz.
Evet. Yani sağlık için, başarı için, iş için her şekilde evet.
İletişim kötü enerjiler için her şekilde kullanabilirsiniz.
Evet. Peki e, maddi anlamda baktığımız zaman bolluk bereket için de kullanabilir miyiz?
Tabii ki. İlk önce inançla tabii ki.
Evet.
Olmuyor, etmiyor, para bana gelmiyor, para kötü şey, <laughs> kirli şey demiyorsun.
Yok. Değil. Para güzel. <laughs>
<laughs> Ben bereket meleğinin adını bilmiyorum öyle. O sizin saydığınız yabancı meleklerden.
Evet.
<laughs> Ama <laughs> evet.
Ariel, Uriel. Ee, ama tabii hangisi bilemiyoruz. Evet.
Her neyse. Onun için zaten e, Rabbim bildiğine göre melek de biliyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii.
Şöyle bir cümle kullanabiliriz. Bunu suya yapabilirsiniz. Mesela suyun hafızası, düşünce gücüyle.
Evet, evet.
Ne diyebilirsiniz? Bir bardak suya. Sevgili baş meleklerim, rehberlikçilerim ve eşlikçilerim. Bolluk ve bereketin bana katlanarak gün ve bir gün harika bir şekilde gelmesi için güzel enerjilerinizi akıtmanızı, beni güzel ışığınıza yıkamanızı istiyorum deyip bu suyu içebilirsiniz mesela.
Hmm, çok güzel.
Tarçın kabuğu mesela bereketi temsil eder.
Aa.
Evinizde tarçın yakabilirsiniz. Bunu hiç duymuş muydunuz?
Hayır, ilk defa duyuyorum.
Biz ofisimizde mesela sürekli yakıyoruz bunu. Kuru tarçın.
Ay mis gibi de kokar.
Çok da güzel kokar.
Evet, çubuk tarçınlardan.
Evet, bereketi simgeler.
Evet.
Hatta portakal yağı. Onu da bileklerinize sürebilirsiniz. O da güzel bir enerjidir. Bereketi simgeler.
Aa, evet, bunu öğrendiğimiz iyi oldu sevgili seyirciler.
Evet. <laughs> Evet.
Valla programda bayağı şey öğrendik.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Bu tabii ki çok önemli. Peki e, melekler ve baş meleklerle belirli konularda tabii ki çalışma dedik. İşte sağlık bahsettik, bolluk bereket bahsettik.
<laughs>
E, sevgi konusunda?
Güzel.
Evet.
<laughs> Sevgi konusunda evet.
Evet.
O zaman ne dilersek dileyelim.
Evet.
Hayırlı olanı dileyelim diyorum ben.
Tabii ki, tabii ki her şeyin başında.
O zaman şöyle diyelim. X kişiyle aramdaki sevdiğinizin adını, eşinizin, sevgilinizin, e, karmik bağın, yani aramızdaki ilişkinin harika bir şekilde dengelenip ve şifalanması için Benim ve bütünün hayrına olacak şekilde diyerek sevgili baş meleklerim, güzel enerjilerinizi akıtmanızı, sevdiğimi ve beni güzel ışığınızla yıkamanızı istiyorum diyebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Hmm, çok güzel.
Şimdi sizin hayrınıza olan diğer kişilerin bütünün hayrına olmayabilir, değil mi?
Evet.
Şimdi nedir? Oğlunuz üniversitede okuyor ve siz bir dilekte bulunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizin hayrınıza bu e, atıyorum bu kanalda çalışmanız, oğlunuz uzakta, hayrına olmayabilir.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Oğlumun ve benim hayrıma olacak şekilde diyeceğiz.
Evet.
Sevdiklerimizle olan ilişkilerimizde şifa dilerken herkesin hayrına diye dileyeceğiz.
Evet. Bu çok önemli.
Hayırsızsa nasıldı? Beri gitsin. Nasıldı? <laughs> Hayırlıysa beri gelsin.
Hayırlıysa gelsin. Gelsin.
<laughs> Onun gibi, evet.
Evet, evet, evet. Geri gitsin, gelsin.
<laughs>
Doğru. Ya her şeyin hayırlısını isteyeceğiz.
Evet, Allah'tan ilk önce her şeyin hayırlısını isteyeceğiz.
Evet, evet.
Şımarıklık yapmayacağız, şükredeceğiz.
Evet, tabii tabii her zaman.
Her aldığımız nefese, gökyüzünü görebildiğimiz her ana şükür diyeceğiz.
Elbette. Haklısınız. Uyanabildiğimiz için doğru, doğru.
Evet, bu bedeni hor kullanmayacağız.
Evet, doğru.
Kimsenin bizi üzmesine ve yormasına izin vermeyeceğiz.
Bu çok önemli işte. <laughs> Bu çok önemli.
Evet, ilk önce kendimizi seveceğiz.
Evet.
Sonra başkalarının bizi sevmesini bekleyeceğiz.
Evet. Yani başkaları için fedakarlık da fazla yapmayacağız değil mi? Önce kendimiz.
Herkese evet demeyeceğiz gereksiz yere.
Evet. Evet, evet.
Koşulsuzca evet pek iyi bir şey değil.
<laughs> Değil, değil, değil.
Hayırı düzgün kullanacağız. Bizi kimse sevmek zorunda değil.
Evet.
Herkese iyilik yapmak zorunda değiliz. İlk önce kendimize. Biraz bencillik diyorum ben.
Fazla iyilik yapınca da e, ters tepiyor ama bu sefer de değil mi?
Gerçekten hora geçmeyebiliyorsunuz değil mi?
<laughs> Geçmiyor, geçmiyor. Evet, geçmiyor.
Geçmeyebiliyorsunuz. İlk önce kendinize iyilik yapın.
Doğru. Evet.
Sonra başkalarına.
Doğru.
Siz iyi olursanız zaten herkes iyi.
Doğru, haklısınız.
Hele siz bir hayır deyin bakalım neler oluyor, değil mi?
Evet. Doğru. Oo, o zaman olmuyor işte değil mi? <laughs> Hep iyilik yap yap.
<laughs> Ama yerli yerinde kullanınca oluyor. İnanın bana.
Doğru. Evet.
Evet alışkınlar.
Yerine göre.
Ha, yerine göre. Ben öyle düşünüyorum.
Kırmadan, incitmeden hep söylüyoruz. Hani kırmadan, incitmeden ama önce tabii ki kendi iyiliğimiz ve ondan sonra çevremiz için zaten kullanacağız.
Evet. Aynen.
Hı. Peki yine bakıyoruz böyle internete girdiğimiz zaman hep melek kitaplarıyla, süremiz bitti ama hep melek kitapları diyoruz. Meleklerle ilgili küçük küçük bilgiler duyuyoruz. Neler söylersiniz? Çok kısaca alayım, süremiz bitmiş.
Ee, çok takılı kalmadan, Allah inancınızı yitirmeden, maneviyatınızı kaybetmeden, evet o kitapları da okuyun, okumayın diyorum ama dinimizi, İslam dinimizde olduğumuzu, Müslüman olduğumuzu unutmadan hareket edelim diyorum ben.
Evet. Evet. Evet.
Oyunlara gelmeyelim diyorum.
Gelmeyelim.
<laughs> Küçücük melekler onlar.
Evet. Ya çok teşekkür ediyorum. Ay evet.
Onlar aşk melekleri olsun size.
Evet. Ay teşekkür ederim abi.
<laughs> Bereket meleği olsun.
<laughs> Hemen böyle göstereyim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Yarın dolunay var.
Aa, Dolunay var, evet, onu da söyleyelim.
Evet, evet.
Ne yapmamız lazım? Dua mı etmeliyiz?
Ee, hayatımızda istemediğimiz şeyleri küçük küçük bir kağıtlara yazabiliriz.
Evet. Evet. Buradan hemen duyurmuş olalım.
Parasız kalmak istemiyorum diyebiliriz.
Evet.
Aşksız kalmak istemiyorum, sevgisiz kalmak.
Evet.
Beni yoran insanları, kıran insanları hayatımdan çıkartıyorum diye yazıp bu kağıdı yakabiliriz.
<laughs> Tamam sevgili seyirciler.
Evet, duanızı da edin. Türkçe edin, Arapça edin, hiç fark etmez.
Tamam. Yeter ki isteyerek.
Meleklerinizden de canı gönülden dileyin.
Sizinle olurlar eminim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi bu da güzeldi. Yarın da unutmayın sevgili seyirciler.
Evet.
Evet, ayaklarınıza sağlık, verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Bornova Reiki Merkezi'nden kişisel gelişim uzmanı, aynı zamanda Reiki Master Özlem Demir'e çok teşekkür ediyoruz. Evet, programımızı kapatmadan önce bir hatırlatmamız var. Atatürkçü Düşünce Derneği Bornova Şubesi Türk Halk Müziği Korosu Gazi Erdener Kaya yönetiminde sunacağı Türkülerle Atatürk konseri sevgili seyirciler, Ege Üniversitesi Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi Bornova'da gerçekleşecek yirmi altı Aralık iki bin on beş Cumartesi günü. Evet, Cumartesi günü saat yirmi otuzda Ege Üniversitesi Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi Bornova'da gerçekleşecek. Tüm halkımız davetlidir diyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği Bornova Şubesi, Şubesi tarafından hazırlanan bu özel konseri, Türkülerle Atatürk konserini kaçırmayın. Çok teşekkür ediyoruz. Özlem Demir'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlerle birlikte olduğu için yüreğine sağlık diyoruz. Herkese mutlu ve sağlıklı günler efendim. Hoşçakalın.
Her köşesi cennetin.